Değerli misafirlerimiz, geliyor mu? Uçtuğumuz irtifadaki hava şartları nedeniyle lütfen yerlerinize dönünüz ve kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve tuvaletleri kullanmayınız.
Bugün yolculuk İngiltere'nin Manchester kentine. Orada beni sevgili dostum Yiğit karşılayacak. Sonraki gün gösteri için Londra'ya geçeceğiz. Şanslıysam belki bir iki tane de şehir gezeriz. Hadi başlayalım. Son derece sıcak bir karşılamanın ardından arabaya bindik ve havaalanı otopark ücretlerine sinirlendik.
Salaklar, hayır bizi geçtim. Uber'cilere yazık abi. Adam giriyor 6 pound kafadan kaptırıyor yani.
Yiğit bana burada geleneksel İngiliz müziğinden tattırdı.
I'm not in a mood 'cause my flight delayed. So I jumped on a private jet and I'm asking a pilot the ETA.
My chopper, enemy. I'm on the verge to purge, especially when they keep testing me. Gotta protect my energy. My friends ain't there mentally.
Bu benim Britanya sınırlarına ilk girişim. Yıllar önce bir denemem daha olmuştu. O zamanki sevgilimin peşinden Liverpool'a gitmeyi denemiştim. Tanısaydınız siz de onun peşinden Liverpool'a gitmeyi isterdiniz. Öyle alımlı bir kadındı ki bir gören dönüp bir daha bakardı. Zeki ve komikti. Sağlıklıydı. Atikti. 100 metreyi 12 saniyede koşabiliyordu. Ama yeri geldiğinde 12 metreyi 100 saniyede yürüyecek kadar da alçak gönüllüydü. Bir Avrupa Birliği projesiyle Liverpool'a davet edildiği haberini aldığımızda onun adına çok sevindim. Ama kendi adıma da heyecanlandım çünkü bir gün Liverpool'u görmek Beatles sevgimden dolayı çocukluk hayalimdi. Hemen vize hazırlıklarına başladım. Turist vizesi için gerekli vaktim yoktu. O yüzden ben de o zaman kurucu ortağı olduğum ve arkadaşlarımla özel ders vermek için açtığımız Küp Eğitim Merkezi isimli eğitim yuvamızı kullanarak bir iş başvurusunda bulundum. Rugby'den arkadaşım Steve'in Londra merkezli baskı çözüm üretim işleri yaptığı bir şirketi vardı. Ozalit bildiğimiz, orada öyle demiyorlarmış. Küp Eğitim Merkezi'ni temsilen Akın Aslan'ın Londra'ya şirketimizin merkezinde gerçekleştirilecek iş geliştirme toplantısına teşrifi için gereğinin yapılmasını arz ederim gibi bir mektup yazdı sağ olsun. Öncelikle iş vizesi için ekstra para ödedik. Başvurumuzu yaptık. Beklemeye başladık. Ve kabul edilmedik. Çünkü İngiltere bunu inandırıcı bulmadı. Steve'e yine de teşekkür ediyorum ama şimdi çok daha işe benzemeyen bir işim var. Sahneye çıkacağım diye belge sundum ve kabul edildi. Demek ki İngilizler yalandan hoşlanmıyor. Belki de zamanında düz rica etsem belki de kabul edilecekti. Şimdi beni evlerinde misafir edecek Yiğit ve sevgili eşi arkadaşım Ayça'nın Manchester hakkındaki fikirlerini dinleyeceğiz.
Aa Akın, hoş geldin.
Hoş geldin Akın'ım.
Yani ilk başta ilk sene zordu. Şimdi ikinci senemiz. Daha rahat geçiyor o yüzden. Daha güzel, daha bir alıştık. İlk başta biraz tabii yalnızdık yani ikimizdik sadece. Sonra yavaş yavaş bir yere tanışmaya falan başladık. O da iyi geldi. Ondan sonra yani genel olarak burada insanlar çok tatlı. O çok güzel bir şey. Yani çok sıcaklar, çok arkadaş canlısı hepsi ve devamlı birileri sizinle sohbet etmeye çalışıyor. İşte o pub ortamında falan çok keyifli geçiyor. İşte ben de zaten ondan sonra öyle bir günde mesela burada bir tane yakın çift bir arkadaşımız var. Onlarla pub'da tanıştım. Ondan sonra bayağı yakın arkadaş olduk. İşte Kriç'le Srisha diye iki tane arkadaşımız var. Onlarla bayağı keyifli vakit geçirmeye başladık. Güzel geçiyor yani.
Ben de ilk sene çok zorlandım. İkinci senem benim de. Çok duygusal ve depresif de diyebilirim bir süreç yaşadım. Ama ikinci sene iyiyiz. Hem havaya alıştık hem burada işte arkadaşlarımız oldu. Onlarla vakit geçiriyoruz ara sıra. Genel olarak güzel, stressiz, sakin, işte tatlış insanlar, sıcakkanlı, esprili. Genelde hafta sonu publarda vakit geçiriyoruz. Onun haricinde de İngiltere'nin geri kalan şehirlerini görmeye çalışıyoruz.
Oh, well, so my name's Mark Critchley. People call me Critch. Only really my mum calls me Mark. I'll tell you how I met Yeet, I think. I'll tell you how I met Yeet. I met Yeet because there was a Manchester City versus Arsenal game on in the pub down the road, and there was absolutely nowhere to sit because typically I turned up and been incredibly complacent, thinking that nobody would want to watch it, and it turned out everybody in Manchester wanted to watch it. So I had nowhere to sit apart from some like rickety old bench in the corner, and that was happened to be next to Yeet, and that's where I met Yeet. And myself, my partner Sisha and Yeet got chatting, watched the game, barely watched the game to be honest, because there were so many people in front of us that we couldn't see the screen from where we were sat. And then started hanging out, and we've been hanging out ever since. And Yeet and Aisha are lovely people, very welcoming into their lives. And they've got a cat, Sophie, that I adore as well, who leaves bite marks and scratch marks all over my house whenever I go around to see her. And it's lovely. So yeah, that's Yeet and Aisha. I'm not from Manchester. I'm from Chorley, which is a little town that's about half an hour's drive up from here. It is nowhere near as nice as Manchester, I'll be totally frank.
But that's why people come to Manchester, because it's bigger, because it's better, because there's more going on. That's kind of what I did. I left Chorley, moved to London for a bit, started working as a journalist, and I moved back up to Manchester to cover Manchester United and Manchester City for The Athletic. And <laughs> that's where I work, and I write about football. Manchester United fans in Turkey, all I can say is don't give up. I know <laughs> times are hard. I know it's bleak right now. But hey, I think things can only get better.
Didsbury gerçekten çok güzel bir yermiş. Zaten Manchester'ın en yaşanılası 2-3 mahallesinden biri olarak kabul ediliyor. Pubları bayağı güzel yani. Tarih boyu yolu Manchester'dan geçmiş bir sürü önemli insan oldu. Siz de bir gün İngiltere'ye gelirseniz bu kenti gezip publarında takılmanızı şiddetle öneriyorum. 2 saatlik bir tren yolculuğunun sonunda Manchester'dan Londra'ya vardık. Epey hızlı gelinebiliyormuş Manchester'dan Londra'ya. Başka ülkelerden çalışmaya gelen insanların bir kısmı artık Londra'nın kalabalığından bıktığı için çevre bölgelerde yaşıyorlarmış. Londra şişmiş yani, haberiniz olsun. Benim bugün Londra ile alakalı anlatacağım çok şey olmayacak size. Çünkü hiç vaktim yok. Gördüğünüz yerlerden sadece bir kere geçip direkt sahne alacağım mekana gideceğim. Ama baş döndürücü kalabalığıyla direkt kendini belli etti. Gördüğünüz gibi Chinatown burası. Çin mahallesi. Çok kalabalık. Bugün bütün bu kalabalığın yanında bir de üstüne üstlük Taylor Swift konseri varmış. Taylor Swift Wembley Stadyumunda çok yüksek katılımlı bir konser gerçekleştirecek ve benim gösteri yaptığım güne denk geldi. Söylenene göre Prens bile konserde olacakmış. Bazen böyle yurt dışı sahnelerinde Cem Yılmaz'la falan denk gelmişliğim olmuştu ama Taylor Swift dünyada en çok bilet satan sanatçı olabilir bütün disiplinler arasında. Ona denk gelmek tabii bir tık şanssız oldu ama yine de bu akşam gösterimde fena olmayan bir katılım olmayacağı haberini aldım. Bu da mutluluk verici. Şimdi yavaştan mekana doğru geçelim. Soho çok kalabalık. Soho gay barlarıyla meşhur bir yer. Belki duymuşsunuzdur. Ben duymuştum daha önce ama Göçmen mahallesi olarak geçiyor. Tabii ki de bir sürü pub, bar, konser mekanı, caz barlar. Bakın burada Amy Winehouse sıklıkla gelirmiş buraya. Hatta yazdığına göre vefat ettiği hafta bile buradaymış. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi anlamadım bar için. Ama yazmışlar. Tekrar hoş geldiniz ve ben ilk açılış komedyenini beni yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ederek alkışlarınıza sahneye davet etmek istiyorum. Şenan Deniz Hala iyi eğlenceler.
Arkadaşlar bizi Rus eskort zannettiler. Herkese teşekkür ediyorum. Ruşen abi geliyor.
Konyalı var mı? Kürt vardır kesin de. Ha, Konyalı var. Aa, siz Konyalısınız. Bir sigarayı ondan ona, ondan ona, ondan ona. <laughs> Burada eklensin. Büyük bir alkış, büyük bir sesle Akın Aslan geliyor. Akın Aslan.
Böyle 100 kişinin falan oy verdiği bir partinin lideri gibi çıktım sahneye. Ben senin arkadaşınım ve ne dediysen içtim ya ama any Rize people here? Woo! Shout out for Rize. Şu burnu yaptırayım, hepsine bakacak. Benden bu kadar, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım kendinize iyi bakın. Vallahi zordu. Fazla yoruldum sahnede. Çok terledim. Soho güzeldi ama çok güzel bir sahneydi. Şenan ve Ruşen de harikaydı bugün. Bayağı eğlendi insanlar. Mutlular mı emin değilim de bayağı alkışladılar sonunda. Çok güzeldi falan deyip gülmeyen seyirci vardı çok fazla. Bu en çok rahatsız olduğumuz seyirci tipi. Çok tebrik edip müteşekkir olup gülmeyen bir seyirci vardı. <laughs> Onlar da güzel anlar yaşattık herhalde. Nasıl bir deneyim yaşadılar bilmiyorum ama umarım eğlenmişlerdir. Aynen. Abi nasıl geçti?
Valla benim tam istediğim gibi geçmedi ama Şenan çok da kötü geçmediğini söylüyor. Benim açımdan Şenan'ınki çok güzel geçti. Onu tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Böyle yöresel lezzetler gibi oldu. O yörük başladı. Ben Konyalı Kürt. Ondan sonra Rizeli Laz çıktı. Böyle yöresel lezzetler gibi oldu. Şimdi biz Anıl'la ilk sahneye çıkışımız 2016. Orada da Akın'la pardon ya.
Akın'la.
Baştan mı başlasın?
En baştan başla.
En baştan başlıyorum. Ben bugün sahneye çıktım. Kendimi beğenmedim. Şenan kardeşiminki çok güzel geçti.
Eyvallah.
Anıl kardeşim öttüren bir insan zaten.
Akın abi. <laughs> Akın amına koyayım.
Akın kardeşim <laughs> zaten öttüren bir insan. Ondan sonra.
Bayılırım bu parçaya.
İngiltere'deki son günüme iki tane güzel haber alarak başladım. Birincisi, İstanbul'dan tanıdığım arkadaşlarım Alican ve Kübra buradalarmış, civardalarmış ve son günümüzde birlikte olmak için yanımıza geldiler. İkincisi ise Manchester'la Liverpool arası arabayla çok uzun sürmüyormuş ve bizim arabamız var. Yani Yiğit bana böyle bir güzellik yaptı ve yıllar önce gerçekleştiremediğim planımı bugün birlikte gerçekleştireceğiz. Yani Liverpool'a gidiyoruz.
Akın. Akın. Günaydın. Hadi abi. Hadi lan.
Who's been left traumatized in the aftermath of
Got a rice.
But that's about investing in our own hope.
Like it though.
Oh, never mind.
Yeah. Yesterday. And those.
Liverpool için yola çıktık. Bir ihtiyaç molası verdik. Yemek yedik. Portakal suları eşliğinde kumarımızı oynadık. İhtiyaçlarımızı giderdik.
<laughs> Verirse veriyor.
Bravo. Geldik gelme.
Abi?
Öyle değil yani.
Yaklaşık yarım saat sonra Liverpool'da olacağız. Ve geldik. Esasında Liverpool futbol kulübü ve Beatles'tan ibaret bir şehir gibi duruyor. Ama görmemiz gereken büyük bir katedral olduğu söylendi. Biz de ziyaret ettik. Evet, büyük, görkemli. Ama artık bir noktadan sonra özel olarak ilgilenmiyorsanız etkilenme seviyeniz biraz düşüyor. Evet, çok büyük ve önemli azizler yaşamış ve güzel bir mimarisi var. Güzel yani, çok büyük. Katedralin çıkışındaysa ufak bir sürprizle karşılaştım. Yıllar önce şakasını yaptığım Birinci Dünya Savaşı'nda top oynayan askerlerin heykelleriyle karşılaştım. Umarım alınmamışlardır. Bu kadar somut olarak karşılaşmayı beklemiyordum kendileriyle. Ve aklıma otomatik olarak şu soru geldi. Birinci Dünya Savaşı için evinden çıkmadan hangi meşin yuvarlak sevdalısı olimpik ruh yanında top götürmüş? Bakalım bakalım. <laughs> Birinci Dünya Savaşı, dünyanın yeni sınırları belirlenecek. 7 düvel birbirine girecek. Uğurlu kolyem, çantam, silahım, kasketim. Top oynanır mı ya?
Ve katedral gezimizin sonunda yavaş yavaş limana doğru ilerliyoruz. Limandan itibaren aşağı yukarı her yerde Beatles'la ilgili bir şeyler göreceğimiz yerlere geldik. Heykeller, müzikleri. Genel olarak müzikle alakalı çok fazla şey görüyoruz Liverpool'da. British Music Museum da buradaymış. Çok gezemedik ama galiba Beatles buradan çıktığı için müzikle ilgili her şey hakkında söz sahibi olmak gibi bir durumları olmuş. Gördüğünüz gibi heykeller, Sex Pistols'ı, osu busu gerçekten ilgi çekiciydi. Ama esasında görmem gereken yere de gelmiş bulunuyorum. Orası da Beatles'ın kurulduğu ve sürekli çaldığı ilk yıllarında yer alan bu Cavern Pub diye, Club diye geçen bölge. Burada 7/24 bir yerlerde Beatles çalınıyor. Bizim Topkapı Müzesi'nde sürekli Kur'an okutulması gibi böyle bir gelenek var. Ve her daim canlı müzik yapan insanlar ve bu canlı müzikler eşliğinde dans eden insanlar görmeniz mümkün. Yıllar sonra kendimi biraz daha tamamlanmış hissettim bu geziyi yaptığımda. Ama bu kadar Beatles'ta yetti desem yeridir. Yine de çok keyifliydi. Ve Liverpool'da İngiltere vlogumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aslında bütün Tur Aslanı'nın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar takip ettiğiniz için edenlerinize çok teşekkür ederim. Başka bir yerde görüşmek üzere. Bitti.
İçine sindi mi?
Çok zormuş. <laughs> Yani hiç göründüğü kadar kolay değilmiş. Büyük bir enerji ve adanmışlık istiyor. Buradan bütün vlog büyüklerime saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Fırat Sobutay, Ne Oluyor Ya, Hatay Sandıkçı, Yiyen Adam, Sebo Göndür, hepsine selam olsun.
As I'm standing here, doing nothing but aging, sell my guitar gently weeps. When I say, while my guitar gently weeps, look at the world. Still my guitar gently weeps.